Evet, trolleniyoruz. Hala trolleniyoruz. Bir kez daha trolleniyoruz. Bir şeyler oluyor. Acaba kim yapıyor? Lead admin'de var mı lan bu yetki? Muhtemelen destek sinyalidir bunların dediği yer. Semiyeciğim su yok kardeşim ya, Ankara'da da kalmadı, kusura bakma. Maalesef canım ya. Evet, trolleniyoruz. Bu komutlar G T A beşte de mi varmış lan? Samp'ta vardı. Samp'ta sarıyordu da G T A beşte de varmış. Bir şey diyeceğim. Kırmızı otopark burası değil ki. Kırmızı otopark nerede? Ne demiş adrese? Pillbox Hill bilmem ne caddesi demiş. Pillbox Hill şurada bir yerde. Cadde nerede? Konum alabilir miyim? Bir sinyal olur, konum olur, bir şey olur. Bir ateşte bakayım. Jübile hüpletirler kardeşim de biz şu an başka çağrılarla ilgileniyoruz. Destek sinyalini açıyormuş. on sıfır dört. Hala trolleniyoruz. Bir kez daha trolleniyoruz. Bir şeyler oluyor. Acaba kim yapıyor? Lead admin'de var mı lan bu yetki? Yoksa Doğukan mı yapıyor? Doğukan bu yetkiyi lead admin'e vermiş midir? Samp'ta vardı lead adminken yetki. Muhtemelen burada da vardır. Neyse, otoparka geldik. üç ton bir bölgede.